Kızın en yakın arkadaşı gizlice mutfağa girdi. Amacı sadece yemek değil, kızın sevgilisiyle yakınlaşmaktı. Sevgili yemeğe biraz acı biber ekleyecekti ki kız fark etmeden içeri girdi. Yemeği tattı ve gülümseyerek "Tuzmuş" dedi. O anda sevgili kaşığı eline aldı ve inadına daha da fazla ekledi. Arkadaşın yüzündeki kıskanç ifade artık gizlenemiyordu. Öğle yemeğinde sevgili kıza sevgiyle yemek servis ederken arkadaşları tabağını uzattı. "Bana da koy," dedi soğuk bir sesle. Neyse ki masadaki eski sevgili hemen araya girdi. Tabağı elinden aldı. Sahte bir özgüvenle "Benim yaptığım daha lezzetli," dedi. Arkadaş sinirle bir lokma aldı ve hemen pişman oldu. O gece acının etkisiyle karnı ağrımaya başladı. Sevgiliye mesaj atıp doktora gitmesi için yardım istedi. Ama o sırada sevgili kızla yalnızdı. Ortam sıcaktı. Aralarındaki hava değişmişti. Tam öpüşeceklerdi ki bir ses ikisini de durdurdu. Karanlıkta saklanan kişi yine o arkadaştı. Gizlice plan yaptığı ortaya çıkmıştı. Eve döndüğünde telefonda sevgiliden gelen mesajı gördü.